Evet, uzun zamandır video gelmiyor ve bunun amacı yani bizim sürekli fırına gitmemizden dolayı alakalı bir ama olduğu yani alakalı fırına sürekli gidiyoruz. İşler çok, Ramazan var, oruç tutuyorlar. Herkes oruç tutuyor biliyorsunuz. Ama şu anlıkla yani bu Ramazan'da oruç tutmayanların sayısı oruç tutanlardan daha fazla oldu. Bunu sebebini açıklamak benim için de zor. Çünkü bizim ülkemizde Covid-19 ve koronavirüsten dolayı oruç tutmayanlarımız var. Belki bulaşabilir bilmiyorum falan diyenlerimiz var. İşte onlardan dolayı yani insanlar düşünüyorlar tabii ki de Covid-19'u. Ama biliyorsunuz zaten 23 Nisan'da Covid-19 salgını nedeniyle evlerimizde kalmamız bu duyguyu bizden alamadı. Ve biz bu duyguyu 25 Nisan'a kadar yaşadık. 23 Nisan'dan 25 Nisan'a kadar mükemmel bir duygu yaşadık. Ve bu duyguları bu duyguyu devam ettirmeliyiz. Herkesin yani Ramazan bayramı kutlu olsun diyorum ve Ramazan'dan dolayı da bu genellikle katlanabilir. Mesela Ramazan'dan dolayı mesela biz mesela bir Lego yapmışızdır. Mesela şu. Şöyle bir ev yapmışızdır. Bunu bir aydır size tanıtmıyoruzdur mesela. Mesela böyle mesela diyelim ay bunu tanıtıyoruz. Mesela şurada şöyle, şunlar şöyle, burada böyle garaj açılıyor falan filan. Bunları tanıtıyoruz. Dur. Garajı yerinden çıkıyor, içinde araba çıkıyor böyle, içinden araba çıkıyor, içine araba giriyor, kapanıyor. İşte bunları tanıtmıyoruz. Burada balkon var. Bunları neden tanıtmıyoruz? Bunu bugün açıklayacağım. Çünkü açıklayayım isterseniz. Şimdi şunu takayım. Arkadaşlar biz video çekmemizin sonucu biz oruç yani oruçla alakalı değil de bu tabii ki de. Oruç tutanlara veya oruç tutmayanlara mesela birisi bir gün oruç tutar ama öteki öbürsü gün oruç tutmaz ama bu mesela bunu Ramazan günlerinde hani önceden ve şimdi de dahil neydi adı? Adını unuttum da hani böyle Ramazan sunucusuydu o. Nihat Hatipoğlu. Heh. Nihat Hatipoğlu işte ondan dolayı herkes oruç tutardı. Ama şimdi Covid-19 nedeniyle, Covid-19 salgını nedeniyle evde kalmamız bunu etkiledi.
Normalde insanlar oruç tutarken dışarı çıkardı. Mesela gezerdi, dışarıda yemek yerdi. Genellikle dışarıyı tercih ederlerdi. Sahurlarını dışarıda mesela. İftarlarını dışarıda yapmayı tercih ederlerdi. Ama bu mesela akşamleyin mesela bu bize mantıklı gelmiyor. Bakın mesela akşamleyin saat kalkıp acaba neden kalkıp da orada gidiyoruz da evde yemiyoruz? Bu bize hiç mantıklı gelmedi. Eğer bu size mantıklı geldiyse lütfen yorumlarınızdan birisine yazabilirsiniz. Biz neden bu arada yorumlarımızı açmıyoruz? Çünkü biz mesela bir videomuz böyle kötü yorumlarla alakalı videom vardı mesela. Yeter artık bitsin lütfen veya dedem öldü. Bu arada dedem öldü. Videomuz çok izlenmiş ve çok like almış. Bunun için sizden teşekkür ediyorum. Böyle devam etmenizi istiyorum. Bu videoyu eğer izlerseniz lütfen 100 like'ı geçebilir miyiz? Hadi 100 like'ı geçe. Eğer bakın bizimle alakalı, bizi sevenlerle alakalı alta yorum yazanları yorumuna kalp atıyorum arkadaşlar. Hadi yorumuna kalp atıyorum. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Size belki Covid-19 ve koronavirüsüyle alakalı bir video yapabiliriz. Bunu abimle birlikte yapabiliriz aslında. Ben tek başıma belki yapamam da bilmiyorum yani. Ama yani tek başıma da yapabilirim, bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım 100 1000 abone olalım. 1000 aboneye özel mükemmel bir gösteri olacak arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sırtım kaşınıyor, ensem kaşınıyor. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Parmak.